Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şöyle makaram krem rengi, şöyle kırmızı, iki renkle yapacağım arkadaşlar. Şimdi modelimize başlayalım. Şöyle birazını yaptım. Şöyle 3 tane zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafamda biraz daha büyük zürafa yapıyorum. Şöyle tekrar zürafamın içine batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırın tepesine batıyorum. Şöyle sinek kanadı yapıyorum. Arkadaşlar, bir zürafamın içine 3 tane sinek kanadı yaptım. 3 tane zürafa yaptım. Tekrar biraz daha büyük zürafa yapıyorum. Şöyle. Tekrar içine batıyorum.
Şöyle arkadaşlar. 6 tane zürafa yapıyorum. Şöyle 6 tane zürafamı yaptım. Şöyle 7. zürafamı da yapıyorum. Tekrar dönüyorum, içine batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir tane daha pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar zürafama batıyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle tekrar içine batıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Şöyle. Arkadaşlar şimdi buraya iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar zürafamın içine batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar zürafamın içine batıyorum.
Arkadaşlar şimdi buraya iki tane pırpır yapıyorum. Tekrar şu pırpırıma geçiş yapıyorum ve bir tane pırpır yapıyorum içine. Şöyle tekrar aşağıdaki zürafama batıyorum ve bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar zürafama batıyorum. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kırmızı ipimle devam ediyorum. Şöyle ortadaki sinek kanadına batıyorum. Şöyle arkadaşlar bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Şöyle sinek kanadı yapıyorum. Ve tekrar şu aradaki pırpırıma batıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şu aradaki pırpıra batıyorum. Şöyle yan çekiyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Biraz bol bırakıyorum. Şöyle iğnemin ucuyla düzeltiyorum. Aradaki pırpırıma batıyorum.
Şöyle arkadaşlar, şöyle tekrar zürafamın içine batıyorum. Şimdi bu ipimi buradan kesiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar böyle pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Tekrar sinek kanadımın içine batıyorum. Şöyle arkadaşlar. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Tepesine küçük bir pırpır oluşturuyorum.
Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar şimdi ben bunu kamera arkasında bitirip geri geleyim. Bitirdim arkadaşlar, modelimin son hali böyle. Şöyle çok güzel bir model oldu. İki renk yaptım arkadaşlar. Ara model daha pırpırlı dağ modeli yaptım arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar ben bunu malzeme karşı taraftan yapsaydım 180 TL'ye yapardım arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça